Evet, Rahim nereden geliyorsunuz efendim?
Rize'den geliyorum. Rahim Şan, 45 yaşındayım, evliyim. 3 erkek oğlum var.
Allah bağışlasın diyelim.
Sağ olun.
Ne iş yapıyorsunuz efendim?
Şu anda kendi işim ganyan bayisi var. Onunla abimle beraber çalışmaktayım.
Peki buraya gelme sebebiniz nedir efendim?
En başta bu yarışmaya katılmak, sizinle yarışmak yani hoşuma giden bir yarışma olduğu için buraya katılmak için
Para tarihi planda diyorsunuz.
tabii hedef yani ilk 15 almak artık.
Var mı bir hedefiniz? Bir ihtiyaç var herhalde.
Ya herkesin ihtiyacı var Kenan Bey.
Peki artık sormayayım bir şey. Ama şeyi soracağım, kiminle geldiğinizi.
Ben eşim, kayınvalidem, kız kardeşim, yeğenim, bir de küçük oğlumu getirmişim ama o da dışarıda, bilmiyorum burada <laughs> içeride mi diye.
Öyle mi?
Evet.
Yani Rize'nin kaçta kaçı ediyor bu? Rize küçük bir il benim bildiğim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz elbette.
Sağ olun.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun Kenan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın, ben de iyiyim efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Ben Emine Şan.
Buyurun.
30 yaşındayım. 3 çocuk annesiyim. Ev hanımıyım. Teşekkür ederim.
Ne düşünüyorsunuz yarışmacı eşiniz hakkında?
İnşallah güzel bir parayla ayrılır buradan. Çok umutluyuz ama inşallah bakalım. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Peki efendim. Hanımefendi siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım.
Benim abim olur, kız kardeşiyim. Özgüveni çok yüksek olan bir abim var. İnanıyorum, yarışmayı kazanacağına inanıyorum. İyi yarışmalar diliyorum.
Kazanacağı dediğiniz yani 1 milyon lira kazanacağını mı?
Daha fazla.
1 milyondan da fazla. Gönlünüz zengin diyelim. Peki.
Gönlümüz zengin, evet.
Peki. Siz de delikanlı hoş geldiniz efendim.
İsmim Furkan Uzun. 18 yaşındayım. Lise öğrencisiyim. Dayıma inanıyorum, hani yapacağı, istediği şeyi başaracağına inanıyorum.
Peki. Yarışmaya başlıyoruz.
Çok seviyorum.
Şartları biliyorsunuz değil mi Rahim Bey?
Evet.
Efendim geliyor ilk soru. 2 dakika soluklanalım diyen biri nasıl bir durum içerisindedir? A. Hüzünlü. B. Yorgun. C. Sabırsız. D. Uykusuz.
Cevap veriyorum. Yorgun, son kararım. 5-2.
Efendim ikinci soru. Yemekleri lezzetli olan insanların yemeklerine ne kattıkları söylenir? A. Bilgi. B. Sevgi. C. Şefkat. D. Özgüven. Bakın özgüven çıktı.
Cevap veriyorum. 5-2 sevgi, son kararım.
İlk barajı aşıp 1000 lira kazandınız. Güle güle kullanın. Üçüncü sorudayız.
Teşekkürler.
Hangi hayvanın ayakları turuncu renktedir? A. Tavşan, B. Kaplumbağa, C. Ördek, D. Sincap.
Cevap veriyorum. C şıkkı ördek son kararım.
Dördüncü soru. Şah damarınızı göstermeniz istendiğinde nereyi işaret edersiniz? A. Boynunuzu, B. Şakağınızı, C. Kalbinizi, D. Bileğinizi.
Ben bunda biraz tereddütte kaldım. Seyircilere sormak istiyorum.
Değerli seyircilerimiz, şah damarınızı göstermeniz istendiğinde nereyi işaret edersiniz? A. Boynunuzu, B. Şakağınızı, C. Kalbinizi, D. Bileğinizi. Süre 10 saniye. Boynunuzu demiş seyircilerimizin büyük bir çoğunluğu.
Seyircilere güveneceğiz. A şıkkı boynuz son kararı diyor.
Size göre nerede?
Ben de orada şakakta yanıt Kenan Bey.
Beşinci soru Rahim Şan sesli olarak geliyor, dinliyoruz. Dinlediğiniz müzikle hangi dans yapılır? A. Bale, B. Tango, C. Vals, D. Sirtaki.
Cevap veriyorum Kenan Bey. A şıkkı bale son kararım.
Tebrikler.
Tebrik ederim Rahim Şan. Sağ olun. Altıncı sorudayız efendim. Eskiden kurşun kalemle yapılan hataları silmek için hangisi kullanılırdı? A. Kibrit ucu, B. Çekirdek kabuğu, C. Ekmek kırıntısı, D. Çam sakızı.
Ben %50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor.
Yarı yarıya.
Yarışmacımız yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor. Ve B, S, C seçenekleri kaldı geriye.
Cevap veriyorum Kenan Bey. 5 2 çekirdek kabuğu. Son kararım.
Kilim Mobilya'nın sunduğu Kim Milyoner Olmak
İyi gidiyordunuz. Nazarımız değdi. Zor değildi aslında.
Ekmek kırıntısını
Silgi bile ufalanıp böyle ekmek kırığı gibi olur. Orada aklınıza gelseydi. Sağlık olsun diyelim. 1000 lira kazandınız. Buyurun efendim, güle güle kullanın.
tamam.
Buyurun.
Memnun oldum.